Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbgah ve nahnu lehu abidun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Min husni İslamil mer'i terkuhu ma la ya'nih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, her toplumun kendine özgü bir kimliği vardır. Milletler bu kimlikle tarihteki yerlerini alırlar. Milli ve manevi değerlerini bu kimlikle muhafaza ederler. Aile olmayı bu kimlikle sağlar, sanat ve mimarilerini, şehir ve medeniyetlerini bu kimlikle oluştururlar. Geleceklerini bu kimlikle ayakta tutarlar. Aziz müminler, bizi biz yapan, bizi millet kılan, birlik ve beraberlik içinde kardeşçe yaşamamızı sağlayan unsurlardan biri de Müslüman kimliğimizdir. Bu kimlik mayasını şu ayeti kerimeden alır. Biz Allah'ın boyasıyla boyandık. Kimin boyası Allah'ın boyadığı renkten daha güzeldir ki? Biz yalnızca O'na kulluk ederiz. Bu kimliğin harcında Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'den beslenen rahmet pınarları vardır. Bu kimliğin temelinde zamana ve zemine göre değişmeyen İslam ahlakı vardır. Bu kimliğin inşasında rahmet ve merhameti, adalet ve iyiliği kuşanmak vardır. Kıymetli Müslümanlar, tarih sahnesinden silinen milletler önce yabancı kültürlerin etkisi altına girmişler, sonra kimliklerine yabancılaşmışlardır. Nihayetinde medeniyetlerini ve geleceklerini kaybetmişlerdir. Bugün insanlık ahlaki bir yozlaşma ile karşı karşıyadır. Sınır tanımayan bir tarzda gerçekleştirilen eğlencelerle tertemiz yaratılan fıtrat bozulmak istenmektedir. İnsanın zamanını ve imkanlarını harcadığı ölçüde mutlu olabileceği algısı üretilmektedir.
Özüne ve kültürüne yabancı, kimliksiz nesiller oluşturulmaya çalışılmaktadır. Yüce Rabbimiz yeryüzünde bu kötülüklere sebep olanları bizlere şöyle tanıtmaktadır. İnsanlardan öyleleri vardır ki, eline güç geçtiğinde bozgunculuk çıkarıp ürünleri, kültürleri ve nesilleri yok etmeye çalışır. Allah ise bozgunculuğu asla sevmez. Aziz Müslümanlar, takvimden kopardığımız her yaprak aslında hayatımızdan eksilen bir günün sessiz şahididir. Önümüzdeki hafta yeni bir miladi yıla girecek, ömür sayfamızdan bir yılı daha geride bırakmış olacağız. Bugünler değerlerimiz ve kimliğimizle bağdaşmayan eğlencelerle hayatımızı zayi ettiğimiz günler olmamalıdır. Bugünler inancımızda ve kültürümüzde yeri olmayan sembollerle evlerin, iş yerlerinin ve sokakların donatıldığı bir ortama çevrilmemelidir. Bugünler bedenimize ve ruhumuza zarar veren alkolün tüketildiği bir zaman dilimi haline getirilmemelidir. Bugünler içinde alın teri olmayan, kendisiyle hayır yapılamayan, adı ne olursa olsun kumar, piyango ve şans oyunlarının oynandığı bir hale dönüştürülmemelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kişinin iyi Müslüman olduğunun işaretlerinden biri de faydasız söz ve lüzumsuz işleri terk etmesidir buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, ömür nimetinin her anını paha biçilmez bir hazine olarak görelim. Yüce Rabbimizin insanların hesaba çekilecekleri gün iyice yaklaştı. Halbuki onlar gaflet içinde haktan yüz çevirmektedirler ikazına kulak verelim. Bugüne kadar nasıl yaşadığımızı gözden geçirirken halimizi ve geleceğimizi ebedi yurdumuz olan ahirete göre şekillendirelim.